Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda farklı bir isim var. S4B0. Yani kendisi çakma bir şey. Yani ses ver bakayım. Ses vermiyor arkadaşlar.
Bir şey tıkınıyordum. Özür dilerim.
Yani duyduğunuza göre sesini onun 10 farklı adından birisi olduğunu anlayabilirsiniz bunun. Her videoda farklı birisi olarak aynı kişi karşınıza çıkıyor arkadaşlar.
He. Evet. Nereden bildiniz?
Nereden bildiniz?
Aa.
Arkadaşlar en son 517 levelde kalmıştık. Bu videoda 517'den 700'e kasıp ikinci denize gidişi anahtarını göstermek istiyorum. Yani
Allah!
o yüzden işimiz bayağı uzun bizim. Yani saat gecenin 10'unda, gece demeyeyim de saat 10'da çekiyorum. Saat 2 veya 3'te bitebilir 700 level olmamız. Değil mi? Hup bir kertenkele.
Ben ben iki,
Neyse tatildeyiz arkadaşlar. O yüzden geç yatmakta sorun yok.
evet, tıkınmam bitti.
Hup bir kertenkele de tıkınmasını bitirdiğine göre devam edelim. Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu videoya tamı tamına 20 değil 10 like bekliyoruz.
Allah Allah.
Allah Allah. Evet, şimdi 60 bin liram var. Hızlıca Desert Officer diyelim bir de.
Arkadaşlar kiminin 60 bin lirası var, kiminin 1.4 milyonu var, işte fark budur.
Kimi 500 level, kimi 84 level.
Evet, ben 500, o 84.
Yalan değil bu arada. Yan hesaptayım.
Ben de yan hesaptayım.
Ana hesapta da benden güçlü ama olsun.
<laughs>
O benim arkadaşım.
Canım arkadaşım ya.
Kesinlikle hile açsam 5 dakikada geçebileceğim. Ama neyse.
Yani kardeş, sende hile varsa bizde de var yani.
<laughs> Max level'dan öteye nereye gidebileceksin?
O açıdan.
Max level'dan öteye gidemezsin. <laughs>
Sen de beni ancak hileyle yakalarsın yakın zamanda.
Ağlama oyna.
Ben mi ağlıyorum, sen mi ağlıyorsun?
Ortam kızına zarat demişler, 2-1 atmış.
<laughs> Ağlama, oyna. Oynasana yavrum.
Ağlama oyna.
Bence kanalın ismi şey olabilirdi. Küfürbaz Madara var ya. Küfürbaz Naruto.
Yok.
<laughs>
Küfürbaz Fruit.
Aa, küfürbaz Fruit güzel. O zaman küfür edebiliriz abi bunu.
Lan niye küfür ediyorsun? 6 gün sonra görürüm ben seni.
7.
6.
5.
4.
Yarın.
Çıkışa gel.
Harbiden uzun zaman sonra okulda seninle görüşeceğim.
Evet.
Neden uzun zaman sonra diyorum? Çünkü bir ay oluyor neredeyse.
Tatil olmadan
4 haftadır okula gitmiyorum.
arkadaşlar tatilden önce de 2 hafta okula gelmedi bu şerefsiz. O yüzden
Ama yani yüzünü gördüm bir ara.
neyse, son hafta giden yok zaten, ben de gitmedim. Karneyi almak için sınıfa bile girmedim.
Ben de girmedim. Ben ön kapıdan çıktım sen.
Aynı.
Saat kaçta?
Saat 11.30 gibi.
Tamam, ben 13. Aynen ben 13 gibi gittim sanırım.
Aa,
Anne! Biz karneyi almaya kaçta gittik?
Kayra'nın annesi.
10.30'da gitmişiz. Nereye? He.
Sen hapşıracağın zaman şöyle bir anda
Diye. <laughs>
ortam patlıyor. Neyse arkadaşlar, bu görevci...
Ananın ismi sıfır edit mi?
Hayır. Tron_Enderman.
Hadi Valorant girelim.
Yok. Yeğen.
Niye?
Gel lol.
Çünkü 10 FPS.
Yok.
Oh yeah.
30 FPS.
Bak LOL yok bende, olsa gireriz de.
Nasıl yok? Sildin mi?
Abim sildi ya.
Yani
Ama Spider-Man'i ne kadar hızlı bitirsem diğer oyunlara o kadar çabuk kavuşacağım. Ve Spider-Man'in %80'i bitik.
Spider-Man'i bitirirsen niye diğer oyunlara hızlı ulaşacaksın?
%81'i bitik. Ne?
Spider-Man'i bitirirsen niye diğer oyunlara ulaşacaksın oğlum? Çok saçma.
Çünkü Spider-Man çok fazla yere kaplıyor. Bilgisayarda yer yok. Spider-Man'i bitirsem Spider-Man'i sileceğiz. Spider-Man Miles Morales'i indireceğiz bu sefer. <laughs>
Çok zekice. Bir God of War, bir Spider-Man, bir Valorant, bir LoL.
90. Yo, God of War'ı abim bitirdi. Ben hiç oynamadım. Yani biraz oynadım onu da.
Yani ben hikayesine hakimim ama ben de hiç oynamadım. Valla
Şeysini ben de biliyorum dayı.
para olsa indirir oynarım.
Ne parası kardeşim? Torrent.com.
APK.
Ama gerçi biz Kratos'u God of War'ı yani galiba paralı aldık.
Kayra hadi o zaman bir sürpriz yapalım ve sonraki video FNAF videosu olsun.
Ok.
Yani bilgisayarda FNAF yok. Ama APK.
Bir dakika, videoyu kaydettin mi?
Video açık şu an.
Emin miyiz? Mikrofon açık mı?
Evet, eminim. Bakayım, açık. <laughs>
İyi iyi. Video çöp olmasın da.
Yani benim böyle 355 level'dan 437 level'a kadar.
Aslında var ya, bizim Minecraft videosu çekmemiz lazım.
Evet, adım zaten Tron_Enderman. Enderman Kalp Minecraft.
Senin Minecraft skinin galiba Enderman.
Videom yok. Hayır. <laughs>
<laughs>
Ya öyleydi de update'lerde değişti. Enderman kostümü nereye gitti Allah bilir.
Vallahi Allah bilir.
Ama
Dur ya, şurası yakın bir ice, yani 90 level kadar gitmeden kendime bir tane silah alacağım.
arkadaşlar Ark Survival videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Bende ark yok.
Bende var. Ağla.
<laughs>
Veya FIFA 23. EAFC 24'e para etmiyor. Elimizde yok.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize o yok, bu yok. Aga aslında bizde Steam var ama şey ne Steam lan? Bizde Ark var.
Ama yer yok.
Ha evet. Çok doğru bir tespit.
Ekstra bellek alsanız oğlum.
Yok. Evet, hem hasar yemediğimden dolayı hem de sapanım olduğundan dolayı statlarıma silaha vermeye karar verdim.
Çok zekisin.
Ateş edeceğim. Ya bu gemi dönmüyor.
Neyse arkadaşlar, sonraki göreve geçince gelelim. Evet arkadaşlar, 550 level oldum. Yanlışlıkla bir tane görev de tamamladım. Sonradan aklıma geldi <laughs> videoyu devam ettirmek. Yani bu NPC'ler de böyle aynı taktik, vur kaç. Kendinize vurdurmayın. Vuruyorlar. Özellikleri de var. O yüzden hızlıca kesmeye çalışın bu NPC'lere.
Benim teleportum nerede? Tamam, burada. Aklıma bir plan geldi.
Yani nasip olursa 150 level daha kasıp 3. denize gidiyorum. Ay, 2. denize gidiyorum.
<laughs> Aynen.
Aynen. <laughs> 3. deniz. Daha 1000 level var.
Arkadaşlar bu arada ikinci denize geçerse ben de ana hesabıma gireceğim.
Yani çünkü kendisi bir bot. İkinci denizde. İkinci deniz.
Ben üçüncü denizim.
Ağlama oyna.
Ağlama oyna Kayra.
Ya dayı Valorant.
Du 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 du. Du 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 du.
Şimdi Çeşme şehrine gidiyorum.
Tamam. Benim sonraki adam orası. Abi ben niye bunu kestim ya? Neyse arkadaşlar, zaten bu NPC'leri de gördünüz. Sonraki şu Enel Yıldırım Tanrısı boss'unda görüşürüz.
Boss'a saldırmayayım diye ama benim pim.
Boş ver.
Boss'a saldır.
Fark etmez.
Gerizekalı bana değil. Yakaladım. Merdane donatı. Uhu. Mine napisen mispento.
Aga en iyi anime kızı bence Kayra'dır.
Bence sensin.
Bence Yiğit.
Bence Ayaz.
Bence Deniz'in 36,5 ayağı.
Osuruldum.
Osurdular suratıma.
Kanadımı kırdılar, osuramadım anne. Savaşa soktular, kosturdum.
Kayra. Kayra.
Ne?
Aga düşünsene Blox Fruit'te her şeyi ikiye katlayan belli sürelik bir kod geliyor. He, yani
Ve o kodu kullandığında sonsuza kalmış kalıyor.
benim 24.000 can.
Anlık seviyesini ikiye katlayan Kayra.
He?
Anlık şey, bir tane kod geliyor. Böyle her şeyini ikiye katlıyor böyle. Seviyen de dahil. Anlık kodu ana hesapta kullanan Kayra max level oluyor.
Aga bu arada ben bu hesapta kullanırdım ilk olarak.
Tabii oğlum. Tüm hesaplarımda kullanırdım bu arada.
Sadece bir tanesini kullanacaksın ana hesap hariç, hangisi?
Ana hesap hariç olamaz.
Ana hesap Kayra'nın böbreğidir.
Ana hesabımda kullanırım. Evet, ana hesap benim böbreğim çünkü en güçlü hesabım o.
Benim
O hesapsız ben bir hiçim.
zaten o hesaplı da bir hiçsin de.
Aga şu an tek başıma cyborg kesiyorum.
Aferin sana. Levelin yetiyor mu bu ara?
Hayır.
Doğru, yetmez. Çünkü sen fakirsin.
Ne alaka sorgulama. Alaka seviyesi.
Mis to the yes B to the Aga senin hesabı versene lütfen ya.
Yani Kayra alaka seviyesi bu hesabı.
Hayır.
Anne hesabının başını alırsın.
Burak biraz kullanayım ya. Ne yapacağım senin hesabı?
Vallahi aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Aynı okulda okuyoruz. Aynı yemin billah ben Burak değilim.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Hadi ya. Vallahi hesabına bir şey yapmayacağım. Aynı okulda okuyoruz zaten.
Yani bir şey olursa zaten okulda görürüm de.
Ya, hani burada kaçarsın da okulda kaçamazsın. <laughs>
Yani tenhada artistlik yapanın kalabalıkta affı olmaz.
Ver ya. Lütfen. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz o.
Ama biz şu an tenhadayız.
Kardeşim. <laughs>
Burada artistlik yapsan kalabalıkta affetmem.
Aga hadi hadi lütfen ya.
Hayır.
Aga hadi ya.
Hayır.
Niye vermiyorsun?
Çünkü sen varsın.
Ben varsam vermen lazım.
Aga tamam o zaman dur 2 dakika kuzenime yazıyorum, hesabı ona vereceğim.
Aga bana ver ya.
Niye?
Aga biraz oynayayım ya. Biraz.
Bücürlere hesap yok.
Benim oyun 1.40.
Bücürsün işte oğlum.
Boss nereye kayboldu lan? Boss'u kaybet. Aga hadi ya lütfen.
Yani ana hesabında max level olmayanlara yok.
Aga ya. Boss da kayboluyor zaten ikide bir. Ya sokacağım bu boss gene nereye kayboldu ya.
Aga 2530 levelin üstündekilere var veririm sadece.
Aga hadi ya.
<laughs> Aa, arkadaşlar görüyorsunuz. Kayra the dilenci.
Kayıtta değilsin.
Kayıttayım.
Değilsin.
Aga <laughs> 4 dakikadır kayıtı açık unutmuşum.
Olsun.
Şaka değil.
Hadi ya.
Yani arkadaşlar Kayra'ya hesabımı vermemi istiyorsanız videoya 50 like atın.
Ebesinin
Kardeşim
amcı olmuş. <laughs> Tövbe estağfurullah.
hesabımız bizim yani.
Göt şifreleri değiştirmiş zaten.
Evet. <laughs> Şu an hesabın şifresini bir tek ben biliyorum.
Ne koymuş olabilirsin ki?
Aga kayıtta mıyız diye bakayım dedim. Kayıttaymışız ya.
Bak hadi ya.
Hayır.
Valla.
Hayır.
Niye vermiyorsun?
Arkadaşlar Kayra'ya hesabı vermemi istiyorsanız <clears throat>
Ben şu an onları değil sana soruyorum. Niye vermiyorsun?
sizden 50.000 like istiyorum. Aga düşünsene bir anda <laughs> 55.000 like oluyor. <laughs> Çok gülerim. Kayra ses ver. Arkadaşlar Kayra'yı yediler. Tamamdır. Yani kaydı açık unuttum yanlışlıkla ama kayıttayken 575 oldum. İyidir. Sorun yok. Hemen kılıca vereyim. Neredeyse ikinci denize geçtiğimizde ben bunu 1800'ün üzerinde yapacağım ya kılıcı. Kayra küstü. Ersin üzgün. Arkadaşlar Ersin üzgün.
Diyecektim ki Ali hariç her yerde oynayan Geri Galatasaray'ın ilk aldı. Galatasaray'ın 5 tane döndüğü maçla ilgili
O tek attı.
Hakan Çalhanoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Kerem Aktürkoğlu,
Kayra arkadan TikTok sesi geliyor, kapat.
Emre Volkan Demirel, Fatih
Hesabı ver kapatayım.
<laughs> Yani DC'den çıkarım ki. Sorun olmaz bana.
Sen söyle. Kanka. Ali
Yani bana fark etmez. Arkadaşlar 4 level birden geldi, çok iyi. Yani benim gibi sapıklık yapmayın. Sadece kılıca vermeyin. Azıcık savunmaya ve miliye de verin. Ben hızlı kasayım diye böyle veriyorum. Sonucundaysa 1400 vuruyorum. Bunlara ise 4 vuruyorum. Neyse arkadaşlar, sonraki adaya geçince geleyim. Arkadaşlar dediğimi yapamadım. 700 levele kasacaktım ama 581'de bırakmak zorundayım. Saat gece geç oldu yani. Yarın iş var. İşe gideceğim, o yüzden yatmam lazım. Yoksa işe kalkamıyorum. O yüzden bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.